Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda modern tarihin en kötü şöhretli isimlerinden biri olan Pablo Escobar'ın hayatına derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Yıldırım gibi yükselişinden dramatik çöküşüne, Pablo Escobar'ın imparatorluğunu nasıl kurduğunu ve sonunda nasıl her şeyini kaybettiğini keşfediyoruz. Pablo Emilio Escobar Gaviria, 1 Aralık 1949'da Kolombiya'nın Rio Negro kentinde doğdu. Mütevazı bir ortamda büyüyen Escobar, güç ve servet yolunun yasa dışı fırsatlarla dolu olduğunu kısa sürede fark etti. 1970'lerin sonlarında Escobar, küresel kokain pazarının %80'inden fazlasını kontrol etmeye devam edecek bir suç örgütü olan Medellin kartelini kurmuştu. Bunu bir düşünün, gücünün zirvesindeyken Escobar haftada yaklaşık 430 milyon dolar kazanıyordu. Evet doğru, haftada. Etkisi o kadar genişti ki Forbes'un dünyanın en zenginleri listesine bile girdi. Ancak Escobar'ın biriktirdiği tek şey para değildi. Sadık askerlerden oluşan bir ordusu, uçak ve denizaltılardan oluşan bir filosu ve sarayları andıran mülkleri vardı. Ancak Escobar'ın saltanatı sadece zenginlikle ilgili değildi. Aşırı şiddet ve yolsuzluk ile damgasını vurdu. Rakiplerini ortadan kaldırmak için rüşvet ve acımasız taktikler kullandı ve yoluna çıkan herkesin hızla halledilmesini sağladı. Kolombiya, araba bombalamaları, suikastlar ve adam kaçırmaların günlük olaylar haline gelmesiyle bir savaş alanına dönüştü. Acımasız doğasına rağmen Escobar aynı zamanda bir Robin Hood figürü rolü de oynadı. Yoksullar için evler, okullar ve spor tesisleri inşa ederek Kolombiya'da karışık bir ün kazandı. Bazıları onu bir kurtarıcı olarak görürken, diğerleri sürekli korku içinde yaşadı. Ama dedikleri gibi, ne ekersen onu biçersin. 1990'ların başında Kolombiya hükümeti, Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımıyla Escobar ve karteline karşı kapsamlı bir saldırı başlattı. Yıllarca yakalanmaktan kaçtıktan sonra 2 Aralık 1993'te ağ nihayet kapandı. Pablo Escobar, Medellin'de bir çatışmada öldürüldü ve bir dönemin sonunu işaret etti. Escobar'ın mirası, muazzam güç, hayal edilemez zenginlik ve amansız şiddet hikayeleriyle dolu karmaşık bir mirastır. Hayat hikayesi, kontrolsüz hırsın yıkıcı doğasının ve bir suç hayatının geniş kapsamlı sonuçlarının acı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Dünyanın en büyüleyici suç hikayelerine daha derinlemesine dalışlar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.